Ben 10 yıllık evliyim. Eşim annesinin ablasının yanında bana boş ol boş ol dedi. Seni istemiyorum dedi. Ondan sonra da iki kez söyledi. Acaba nikahımız düşmüş müdür, boşanmış mıyız? Bunu öğrenmek istiyorum. Hayırlı günler.
Peki şöyle yapalım muhterem hocam, bu sorunun cevabını aynı zamanda hediyelerimiz için birinci şifreyi reklamlardan hemen sonra paylaşalım. Kısa bir ara rica ediyoruz. Evet, yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce hocamıza sorulan bir soru. Eşim annesinin ve ablasının yanında bana boş ol dedi. Nikahımız düşmüş müdür, dini nikahımız duruyor mu diye sordu izleyicimiz. Hocam neler söylersiniz?
Yani şu anlatılan tabloya göre nikahları gitmiş değildir. Yani erkek kadına üç bağla bağlı, onlardan bir tanesi gitmiş olur. O da tekrar erkek hanımına dönünce tekrar yani o geri kalan iki şeyle bağlılıkları, nikahları devam eder.
Hocam bu eşler birbirlerine bu hususta daha dikkatli olsa daha iyi olmaz mı?
Yani elbette
Şimdi yani her ilk fırsatta, her kızdığında işte seni boşarım ya da seni boşuyorum, seni boşadım, boş ol demek bağlayıcı olmuyor mu?
yani bu doğru değil. Yani Cenab-ı Hak bakın dilimizi diş ve dudak surunun arkasına, yani iki tane surun arkasına koymuş. İki düşün, bir konuş demektir.
Bir konuş.
Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Kişinin ağzından çıkan bir laf yok ki onu ilahi devletin noteri kaydediyor olmasın. Yani insan sorumsuz olmamalı. Hele aile yuvası kutsaldır. Bunun şakası da ciddi, ciddisi de ciddi.
Evet.
O yüzden ağzına bu lafı almamalı.
Evet. Peki. Telefonla devam edelim. İzleyicimizi bekletmeyelim. Telefondan sonra da ilk hediyelerimiz için ilk şifremizi inşallah paylaşalım. Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Buyurun efendim. Sakarya. Buyurun.
Evet. Hocama şu sorun vardı.
Nedir?
Ben çocuklar için ayrı ayrı altın biriktirmiştim yani. Ayrı ayrı yani çocuklara göre. Onların zekatını vermem gerekiyor mu? Şimdi şey değiller yani, ufaklar. Büyüyünce onlara ikram edeceğim, vereceğim. Onların zekatını vermek gerekiyor mu diye sormak istedim.
Kaç çocuk? Kaç çocuk? Kaç yaşında çocuklarınız? Allah bağışlasın.
3 yaşında ama 3 tane 18, 20, 15 öyle.
Evet. Her biri için altın biriktiriyorsunuz.
Evet.
Ya ileride
Hediye olarak vermek, düğünlerinde hediye olarak vermek istedim. Ama işte zekatlarını düşünüyorum ayrı ayrı olduğu için.
hı.
Bunların zekatını benim vermem gerekir mi diyorsunuz? Şu anda o altınları siz muhafaza ediyorsunuz onlar adına, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Peki.
Evet.
Sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor Muhsin Bey.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Hassanu emvalekum biz zekâ. Mallarınızı zekatla sigortalayın. Hastalıklarınızı sadaka ile tedavi edin. Bela dalgalarını dua ile önleyin. Hanımefendi bu biriktirdiği altınların zekatını vermekle mükelleftir.
Evet. Sahiplerinin eline geçene kadar.
Doğru.
Evet. Muhsin Bey iyi ki varsınız. Sizi ve hocamı çok seviyoruz. Sizleri Bandırma Ay Yıldız Mahallesi'nden Ali Remzi Yıldız olarak izliyoruz. Remzi Yıldız, Yıldız ailesi olarak izliyoruz. Bize selam yok mu demişler. Elbette size de selam edelim. Sizleri aramızda görmek müthiş bir gönül rahatlığı veriyor. Sizleri gururla izliyoruz. Bize huzur veriyorsunuz hocam demiş.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Selam ediyorlar hocam size.
Aleykümselam.
Hayırlı cumalar. Kale Malatya'dan selamlar. Kale Malatya bize selam edelim. Bir diğer izleyicimiz ben Burdur Ağlasun'dan Mehmet Baysal. Sizleri izliyoruz, bize de selam edin diyorlar. Burdur Ağlasun'a biz de selam yollayalım. Peki ilk şifre, birinci şifre, kalem kağıtlar hazırsa paylaşalım inşallah. 3 hediyemiz var. 3 Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Cemalettin Köse Ankara'dan vefat eden, ahirete irtihal eden yakınları için hediye ediyorlar Kur'an-ı Kerimleri, bunu belirtelim. Bu üç hediye için ilk şifre ekrana geliyor. Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi ekranda. El-Bari, Ya Allah Celle Celaluhu.
Yani hiçbir şey gelişi güzel değil. Bir şey her şey için, her şey bir şey için. Rabbimizin bu isminin tecellisini tabiatta böyle görüyoruz. Yani bir gül goncasını düşünün. Yapraklardan biri 1 santim, öteki 5 santim değil.
Değil.
Renk uyumu var, şekil uyumu var. Kar tanecikleri yağarken yani geometrik prizma şeklinde yağıyor. Gelişi güzel değil. Ve bize yaklaşınca frenliyor Cenab-ı Hak.
Ya ya.
Yani dam kürür gibi kar üzerimize gelmiyor. Yani bize gelince yavaşlıyor. Yağmur tanecikleri de öyle. Yani Rabbimizin bu mübarek isminin tecellisini her yerde görüyoruz. Dediğim gibi her şey bir şey için, bir şey her şey için gibi böyle bir ahenk, böyle bir üslup vardır.
Allah razı olsun hocam. Evet, iki şifremiz daha olacak. İlerleyen dakikalarda iki şifreyi de paylaşırız inşallah diyelim. Bir video sorumuz var. Bu soruyla devam edelim.
Selamun Aleyküm hocam. Nasılsınız hocam? İyi misiniz? İbrahim size selam ekliyor hocam. Cumanız mübarek olsun diyor hocam. Hatay Reyhanlı'dan hocam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatüh. Evet, Hatay Reyhanlı kardeşimize selam edelim.
Evet efendim.
İbrahim kardeşimiz şu anda bizi izliyormuş. Hocam selam bekliyor sizden de.
Biz de ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü ebeden daimen diyoruz.
Allah razı olsun.
Evet.
Devam edelim. Yine bir video sorumuz görelim.
Hayırlı cumalar hocam. Sevgi ve saygıyla ellerinizden öpüyorum.
Estağfurullah efendim.
Sizleri çok ama çok seviyorum. Benim sorum şu olacaktı.
Allah razı olsun.
Öğlen namazını kaza yaparken son sünnetini de kılmak farz mıdır? Yoksa sadece farzını kılmak yeterli midir? İkinci sorum, ben doğum anında bir kız çocuğum öldü. Ölü olarak doğdu. Onun için herhangi bir hayır, dua yapmam gerekiyor mu? Her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Evet, buyurun hocam.
Evet efendim. Namazın, öğle namazımız kazaya kaldı. Tabii kazaya kalış sebebi keyfi de olmamalı. Ya uyudum, ya unuttum, ya da baygınlık geçirdim maazallah. Bu gibi sebeplerle namaz kazaya kalabilir. Yoksa keyfi sebeplerle namaz kazaya kalmamalı. Kaldı namazımız, onu kaza etmek istiyoruz. Öğle namazını kaza edeceğiz. Sadece farzını, 4 rekat farzını.
Hı hı.
Sonraki 2 rekat sünnette kılmak yok, gerekmez. Sadece farzını, 4 rekat farzını kaza ediyoruz. Diyelim ki en son kılamadığım öğle namazının farzına diyerek de niyet ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.